Transformers Prime'da önceki bölümde. Icon veri tabanı tamamen yüklenmemiş olsa da Elimizde geminin çözdüğü dört koordinat dizisi bulunuyor. Eğer Aykon cihazlarını diseptikonlardan önce bulma fırsatımız biraz bile varsa... ...ayrı ayrı aramak zorunda kalacağız. Çoklu hava filolarını yollayarak dört koordinatı da aynı anda takip edebileceğiz. Ben de Antarktika'ya yola çıkacağım. Sana gelince eski dostum, görevinde yanında biri olmasını isterdim. Ciddi olamazsın. Wheeljack dik başlıdır. Geçinilmesi zor. Wheeljack oldukça becerikli bir asker. Geçici olarak yanında gelmesi akıllıca olurdu. Patron seni korumamı söyledi ha? Şunu bilmelisin Optimus senin denetim altında tutulman gerektiğini düşünüyor. Usta duracağımdan emin olabilirsin doktor. Lütfen bana doktor deme olur mu? Sen nasıl istersen kırmızılı. Yani Prime ekibinin hepsi dört Icon kalıntısının peşine düştü öyle mi? Şu anda bilinen dört kalıntının... Daha fazlası mı var? Icon veri tabanının tamamı şu anda Megatron'un elinde. Daha kaç kalıntı ya da Decepticon kitle imha cihazı olduğunu henüz bilemiyoruz. Sakin ol doktor, ben yanındayım. <laughs> Bana doktor deme ve kimsenin yanımda olması da gerekmiyor. Cybertron mücadelesinde cesaretimi kanıtladım. O zaman iyi ki yanımdasın şampiyon. Çünkü peşimizde birileri var. Soundwave. Megatron'un iletişim amiri mi? Aynı koordinatları izliyor olmalı. Bir şeye tutulsan iyi edersin. <laughs> Amacın bize zarar vermek mi? Soundwave'in gözetleme aracı, Laserbeak. <laughs> <laughs> Veerjack, peşinden ayrılma. Soundwave onu dikkatimizi dağıtmak için kullanıyor. O zaman ben de onu güzelce karşılayayım. İşte avcı ava dönüşüyor kovalamacanın hiç sırası değil kayboldu şimdi gidip soundwave'i <laughs> Ne yapıyorsun? Real Jack! Buna ne dersin bakalım ha? Başardın mı? aracın işi bitti. Eğer söylediğim gibi Soundwave'i izlemiş olsaydın... Küçük kuşu hala peşimizde dolanıyor olurdu. Pekala. Bir an önce kalıntıyı aramaya başlayalım. <laughs> Soundwave ele geçirmiş olabilir. O şu anda yerinden kıpırdayamaz. Onu yakalayacaksak gitmemiz gerekiyor. Kararını versene. Yürüyerek mi gideceğiz, araç olarak mı? Feelcheck mesafeni koru. Laser Soundwave'in gözü kulağıdır. Artık değil. İşletim sistemi hala çalışıyor ama kapanmış. Yine de belli ki darbe optik ve ses alıcılarına hasar vermiş. Birinin yeni bir muhbire ihtiyacı var. Küçük bir zafer ama esas almak istediğimiz değil. Bekle biraz doktor. <laughs> bu eski burada için gereken işte bu. Seni pek anlamıyorum. Her ya da geç Soundwave muhbirini aramak için dönecektir. Almasını sağlayıp bir el bombasıyla gemiye yollayacağız. Wave içine ulaştığı anda pimini çekecek ve patlayacak. Yangın başlatan bir bomba yerleştirebiliriz ya da çok daha güçlü bir şey yerleştirebiliriz. Bir virüs. <laughs> Öncelikle Laserbeak'ten sound VV. E. Sonra da Decepticon gemisinin ana kumandasına geçecek ve böylece <laughs> Haikon veri tabanının içeriğinin tamamını bize aktaracak. Karmaşa benziyor. Diğerleri ne diyecek? Optimus da kabul eder. Diğer kalıntıları bulmak için birini feda etmek oldukça mantıklı bir karar. Yanında böyle bir program için gereken her şey var mı? Hmm. Yalnız değilim. Yardıma ihtiyacım olacak. Rafael, acil bir durum var. Virüs için kaynak kodu yazabilirsen tarayıcım yüklerken Cybertronya harflerine çevirebilir. Yapabilirim. Ama virüsü diseptikonlardan saklamak için tuzak kurmalıyız. Yani ikinci bir virüs gibi yapmalıyız. Ya da çok daha az karışık bir şey olsun. Ne yani İçlerine yollasak bile patlamayacağını mı söylüyorsun? Doğru. Bence mükemmel bir bomba fırsatını mahvediyoruz. Bir dakika. Lesterbeck'in bombası Soundwave'e bağlı mı olacak yani? Tıpkı dolma gibi. Anlayamadım? Hani dolmanın içini doldurursun ya, onun içine de şey... Aa, tamam, unut gitsin. Sen nereye gidiyorsun böyle? Sana zaman kazandırmaya. Hem kim bilir? Belki kalıntıyı alırım. <laughs> Bir şey düşürdün. Çok eğleneceğiz. Yeniden saldıracağım. Umutlanmasan iyi edersin. Rafael, Laser Beacon bağlantı vericisine girdim. Hazır olduğunda transferi başlatmak için işletim sistemini yeniden çalışır hale getireceğim. Son sözünü hazırladın mı? Tabii, konuşamıyorsun. <laughs> Ratchet, virüs hazırlandı. Yüklemeyi başlatıyorum. Rafael ne kadarı yüklendi? Yüzde ellisi. Hmm. Doktor. <laughs> Wheeljack bana böyle seslenmemeni söylemiştim. Özür dilerim. Sorun nedir? Neredesin? <laughs> Şunu bilmelisin ki son iki dakikam. Ya da daha az. Wheeljack, konumun nedir? Wheeljack. Rafael. Neredeyse bitti. i yes. Soundwave yemi yuttu. Wheeljack. Eh, ah, olamaz. Ah. İşte rezonans patlatıcı. Diseptikon bilim adamlarınca yüksek sonik tahribat için yapıldı. Soundwave. Apex zırhı Starscream'e kaptırmayı başaran Dreadwing'in tam mükemmel bir iş çıkardın. Yine de hala daha çözülmesi gereken iki şifreli koordinat var. Ancak nakavta sonsuz güveniyorum ve... Otobotların bana yaptıklarına inanabiliyor musunuz? Kalıntıyı getirebildin mi? Hayır efendim o zaman laser bir gözden geçirerek hala işime yaradığını göstermeni öneririm Doktor diyecek <laughs> <laughs> sadece lenslerimi dinlendiriyordum <laughs> tabii ses vericilerimi de. Ne oldu? Bir tür arıza meydana gelmiş. <laughs> Bomba bu! <Gülüyor> <Gülüyor> ah, ne kadar zekice. Knockout. Arızayı gerektiği gibi halletmeye hazırlan. Soundwave. Otobotlara karşı üstünlüğümüzü korumak istiyorsak eğer... Icon veri tabanından kalanları çözmek birinci önceliğin olarak kalmalı. Rafael, yer geçidini aç. Merkeze dönmende ısrarcıyım. İyice muayene edilmen gerekiyor. Şu anda tek ihtiyacım olan iyi bir dolgu macunu. İnan bana, benden çok Jack Hammer'ın tamire ihtiyacı var. Dinle Will Jack. Sana teşekkür etmek istiyorum. Beni korudun için. Peki. Sonra görüşürüz, Ratchet. Çöz, buraya gel. Bu ikon veri tabanı ana bilgisayarımıza aktarılıyor. <laughs> Rafael, sen gerçek bir dahisin. Ah, inan bana. Soundwave geri kalan cihazların koordinatlarını bana getirecek. Evet. Yanımızda olduğu için sevinmeliyiz Lord Megatron. Kırık vizörünü tamir etmeyi unutma. Anlaşıldı mı? Hmm. Bulket geliyor Ajan folder olanları anlatmak için sabırsızlanıyorum. Olamaz. Devam edecek.